Merhaba, bugün mermere hayat veren heykeltıraş Malik Bulut'la birlikteyiz. Merhaba Malik Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok teşekkürler. Bugün bizi doğayla iç içe olan atölyenizde ağırlıyorsunuz. Küçüklükten beri hep doğayla iç içe olduğunuzu, hatta kendi oyuncaklarınızı kendinizin yaptığını biliyorum. Doğayla iç içe olmak sanatınızı nasıl etkiliyor? Biraz bahseder misiniz?
Benim çocukluğum doğada geçti ve hala şu an yine doğadayım. Yani en mutlu olduğum yerdeyim. Çocukluğumda oyuncaklarımı yapıyordum, doğru. Bazı hareketli mekanizmalar yapıyordum. Rüzgarla dönen, çalışan oyuncaklar yapıyordum. Bu süreçte bu oyuncaklarımı yaparken kullandığım aletler benim alet kullanma becerimi çok geliştirdi. Ve o beni üniversitede heykel bölümüne kadar taşıdı diye düşünüyorum. Yani yine bugün geriye dönüp baktığımda temeli çocukluğumda attığımı düşünüyorum. Yani burada doğada olmak benim için inanılmaz bir şey. Şehirdeki atölyemde ışık arıyordum. Açıkçası burada ışıkla uyanıyorum. Güneş beni uyandırıyor.
Burası inanılmaz bir yer.
Günüm güneşle başlıyor. Rüzgar sesleriyle başlıyor. Buraya işte 500'den fazla ağaç ektim. Burada hiç yeşil bir ot bile yoktu. 7 yılda işte 500'den fazla ağaç ektim. 1000 civarında da heykel yaptım. Yani şimdi o ağaçlara konan kuşlarla böyle bir ekolojik bir durum da yarattım. Yani doğaya bir katkım olduğunu düşünüyorum. Çünkü doğada olmak sadece benim değil, karşılıklı bir alışverişimiz var doğayla. Birbirimize çok şey katıyoruz. Aynı zamanda doğanın bana kattığı, heykelime, heykel sanatıma kattığı çok şey var. Heykel boyutlarım büyüdü, hayallerim büyüdü. Dolayısıyla ben de çok mutlu oluyorum.
En etkileyici şeylerden bir tanesi galiba büyük heykeller. Değil mi?
Evet.
Yani hani izleyici olarak da insanı bambaşka bir şekilde cezbediyor heykelin boyutu gerçekten.
Evet. Evet.
Peki siz mermer heykellere yöneldiniz son dönemde. Mermer de doğal bir taş. Aranızdaki ilişkiyi anlatır mısınız?
Mermerle ilişkim yine aslında her malzemenin bir karakteri var, bir huyu suyu var, bir dili var daha doğrusu. Mermer de burada bana en yakın, benim kişiliğimle, karakterimle en uyumlu malzeme olduğunu düşünüyorum. Çünkü mermer ağır, sert, bir o kadar da kırılgan.
Dolayısıyla benim için mermer bir canlı bir varlık. Yani mermerin tarihine, geçmişine, oluşumuna bakarsak 10.000 yıllık bir oluşum. Yani insan hayatını düşündüğümüz zaman mermerin karşısında bir hiçiz. Ve bu bilinçle mermeri yontuyorum. Yani bir mermer blok ya da mermer bir heykel yapacağım zaman önce ondan gelen sesi dinlemek zorundayım. Tıpkı bu taştaki ses gibi. Bu tınlama taşın iyi olduğunu, çatlaksız, kusursuz olduğunu bize gösterir. Yani bu frekansın bütün taşta dolaşıp geriye gelmesi gibi. Bu iyi bir taştır. Dolayısıyla bundan her şeyi yapabilirsiniz. Yani taşla birlikte hareket ediyoruz. O istemezse sizin istediğiniz olmaz asla. Yani onunla ancak uzlaşarak bir şey yapabilirsiniz. Bu 10.000 yıllık taş insan eli değdikten sonra hayatta bir kez bir şey olabiliyor. Ya merdiven basamağı oluyor, dilim dilim doğranıyor. Ya işte mutfak tezgahı oluyor ya da sanat eseri oluyor. Yani taş böyle bir şey, mermer böyle bir şey. Dönüşü olmayan bir malzeme, yaşayan bir malzeme. Bu 10.000 yıllık sürecini düşünerek, bu bilinçle ona yaklaşıyorum. Taş benim için böyle bir şey, mermer heykel böyle bir şey. Yani Nemrut Dağı'nda ya da Göbekli Tepe'deki heykelleri düşündüğümüz zaman heykel benim için odur. Bir kültür, bir çağa tanıklık etmektir.
Hı hı. Peki çağa tanıklık etmek derken burada çekim sırasında başınızdan geçen kısa bir hikayeyi anlatmıştınız.
Evet.
Birileri galiba sizin yaptığınız heykeli alıp gerçekten hani yani tarihi eser sanmış gibi bir şey. O hikayeyi yeniden anlatır mısınız?
Evet, evet. O trajikomik bir hikaye tabii. 2006 yılındaydı. Bir sempozyumda yapmış olduğum bir heykeldi. Bir blokta iki tarafta iki baş, bir kadın başı. Yine ağzı, burnu, yüzü zincirlenmiş falan bir kadın kütle sel bir heykeldi. Bu tabii doğal bir taş olduğu için birkaç yıl yağmur ve doğal koşullara maruz kaldı. Biraz daha eskitilmiş bir hava aldı. Daha sonra haberlerde öğrendim, gördüm daha doğrusu. Heykel müzeye kaldırılıyor. İki arkeolog ve bir müze müdürü tarafından tarihi eser, 3200 yıllık tarihi eser diye karar veriliyor ve müzeye kaldırılıyor. Müzenin envanterine giriyor hatta.
Dolayısıyla <laughs> böyle bir konu geçti. Yani böyle bir olay geçti başımdan. Sonra beni canlı yayına tabii çıkardılar bir yerde bulup hemen götürüp. Evet, ben dedim bu benim eserim. Yani çünkü orada imzam var, 2006 yazıyordu. Hani bunu ben yaptım. Bu tarihi eser değil. Bunu yani karar veren arkeologlar bir daha düşünsün. Bunu ben yaptım yani <laughs> yanlış bir şey.
Gerçekten çok enteresanmış.
Evet. Böyle bir hikaye geçti. Bir hafta tabii müzeden çıkması için bir takım resmi işlemlerden geçmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Hani bir hafta haber kanalları kapıda bekledi. Envanterden çıkması için, yani böyle bir komik bir şey oldu.
Gerçekten çok enteresan ve ilginçmiş. Peki, demin enerjiden bahsettiniz.
Evet.
Siz de biyoenerjiyle alakalı okumalar yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Kişisel gelişimle ilgili misinizdir? Yani biyoenerjiye nasıl girdiniz? Yani kendinizi yakın hissettiğiniz nokta ne oldu? Biraz bahsedin.
Biraz ailemin de katkısı var. Onlar çok bu işle ilgileniyorlar. Hatta kayınpeder biyorezonans yapıyor şu an.
Hı hı.
Öyle bir makinayla. Hani bütün vücuttaki bütün rahatsızlıkları bir yarım saatte 15-20 dakikada ya da tarayabiliyor. Yani fıtıktan tutun da kan değerlerinize kadar, korona virüse kadar, kalp ya da damar, bütün aklınıza gelen 700 galiba hatırlamıyorsam hastalığı görebiliyor.
Hı hı.
Bu destekleyici bir şey. Ben de hani biraz işim doğa olduğu için, enerji olduğu için bütün taşların enerjisi farklı. Yani bir graniti düşünün, 1 milyon yılda oluşuyor. Yani onun oluşumu, onun enerjisiyle bir mermerin enerjisi ya da bir volkanik serpantin taşının enerjisi hepsi farklı. Hepsinde farklı enerjiler var. Bunların iyileştirdiğini düşünüyorum. Bu okumalarımdan sonra bütün insanlarda aslında bu enerji var.
Hı hı.
Yani evrenin enerjisine katılmak, dahil olmak bir aracı aslında.
Evet.
Bütün insanlar bunu yapabiliyor. Ben de bu şekilde okumalar yaptım ve bir takım uygulamalar da yapıyorum, yaptım.
Hı hı.
Kendimi iyileştiriyorum ya da etrafımdaki insanlara uzaktan da yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Düşünce gücü de ile de yapabiliyorsunuz.
Evet.
Yaptım, uyguladım, yani tepkiler de aldım.
Hı.
Yani çok mutluyum. İnsanı iyileştiren bir şey sonuçta. Başkalarını da iyileştiren bir şey. Kendime de yaptırıyorum ve çok şifa buluyorum, rahatlıyorum.
Peki, ilhamınızı nelerden alırsınız? Yani hangi his sizi bir heykel yapmaya iter?
İlham yani aslında benim aldığım güç yaşama duyduğum bağlılıktan güç alıyorum. Bir de hayatın bütün olumsuzlukları aslında sanatı, yaratıyı destekliyor. Yaratı dediğimiz zaten sınırlı imkanlarla sınırsız hayaller arasındaki çizgide saklı. Sanatçı da bunun tam arasında olduğu yerde diye düşünüyorum.
Peki o an mesela hani bir yaratım hissi geldiğinde tek bir heykel çıktığı zaman o his de orada sonlanıyor mu? Yoksa bir 3-4 heykelde yani devam eden mesela aynı his mi götürüyor sizi? Onu merak ediyorum. Yoksa her heykelde farklı bir his mi o yaratım şeyi?
Ya bu aslında bir ilişki gibi, başka bir konu gibi. Bir heykel, bir konu vardır diyelim. Onda çok sayıda heykel üretebilirsiniz. Ya da bir heykel yaparsınız, hiçbir şey yok gibi. Tek düşünceniz, tek tasarımınızdır. O heykeli yaptıktan sonra görebilirsiniz. O heykelin daha versiyonlarını çoğaltılacağını, başka boyutlarda yapılma isteğini, yani onun altın oranı doğruysa orada kalabiliyor. Ya da istiyor heykel. Yani küçük bir heykel yapıyorsunuz 10 santim. O heykel aslında öyle güzel oranları var ki 20 metre olmak istiyor. 10 metre, 3 metre, 5 metre olmak istiyor. Büyümek istiyor.
Biraz o anda çıkan.
Evet, biraz öyle. Yani ben heykellerimi yani yaparken de biraz hep kafamda kurduğum, düşündüğüm her şeyin eskizini yaparım. Geceleri de bu taşların arasında fenerlerle devriye gezerim. Gece 2'de 3'te dolaşırım ben yani.
Hı hı,
Işık tutarım. Işık transparan heykeller var, taşlar var.
hı hı,
Onlara bakarım. Yine çekiçle seslerine bakarım. Ve bir heykeli o gün, o gece saat kaç olursa olsun bulduğum zaman onu mutlaka unutmamak için ya desenini çizerim üstüne ya da çalışma tezgahıma indiririm.
hı hı.
Yani böyle bir süreç heykel.
Peki şu anda üstünde çalıştığınız bir konu ya da bir iş var mı?
Şu an üzerinde düşündüğüm, hayal kurduğum 7-8 tane ya da 10 tane büyük 3-4 metre, 3,5 metre mermer bloklar var. Birinin dibinde duruyoruz, arkamızda var. Bunları son bir haftadır sürekli dolaşıyorum.
Hı hı.
Birkaç tanesi belirdi ama o değişebilir. Karar veriyorum, çatlağına bakıyorum, sesini dinliyorum. Kesin emin olduğum zaman, çünkü dönüşü yok. Ve makineyi vuruyorum ona.
Heykel size o anda ne söyler?
Evet, taşla hep böyle ilişki halindeyim. Hep yani o okey tamam diyorsa tamamdır. Dönüşü de yoktur.
Peki mermerden sonra hangi taşa geçmek istersiniz?
Yani en çok kullandığım mermer ve serpantin taşı var, siyah.
Hı hı.
Yani siyah beyaz taş kullanıyorum.
Hı hı.
Çok çeşitli taşlar kullandım. Diyabaz, granit, limra, traverten, çok çeşitli taşlar kullandım. Hepsinin oluşumu farklı. Hepsinin verdiği tepki farklı.
Hı hı.
Mesela mermer, beyaz mermer sesi yansıtıyor, ışığı yansıtıyor. Siyah taş yutuyor, kaybediyor içinde ışığı.
Hı hı.
Öyle yani bütün mesele ışık aslında. Yani ışığın taş üzerindeki yarattığı müzik gibi, notalar gibi. O yüzden yani her çeşit taşa açığım.
Hı hı.
Arabamla seyahat ederken sürekli yani kasamda, çantamda taş çıkar. Yani benim gözlerim hep taş arar. Taş ocaklarına giderken bile taş ararım yani. En mutlu olduğum yerler de taş ocaklarıdır bu arada. Çünkü sınırsız hayal kurabiliyorsunuz.
Hı hı.
Düşünün bin tonlarca ton yani şey var. Taş var orada. Yani zorlayabildiğiniz kadar zorlayın. Yer çekimi var. Yani ağırlık var. Orada kütle var. Her şey var. O yüzden orada sınırsız hayaller kurabiliyorum. O yüzden bu taşları <laughs> diktim buraya ve çok heyecanla arasında dolaşıyorum.
Peki siz ellerinizle bir şeyleri yaratıyorsunuz.
Evet.
Ama şimdiki yani günümüzde dijital sanat dediğimiz zaman bu 3D heykeller de çıktı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Yani biraz tabii şey farklı bir dal.
Evet. Şimdi 3 boyutlu 3D heykelleri yapmak için bence heykeltıraş olmaya çok gerek yok. İhtiyaç da yok. Çünkü tasarımcı olmak yeterli. Çünkü siz yapmıyorsunuz. Makine yapıyor. Ne olursan ol. O yüzden bütün dünyada bütün tasarımcılar tek makineye, aynı makineye tasarım veriyor. Dolayısıyla bir tek tipleşmeye doğru gidiyor. Yani orada heykeltıraş falan yok. Heykeltıraşlık yok. Alet kullanmadan heykel yapılmaz. Yani onu makine yapar. Makinenin yaptığı sanat mıdır?
Tartışılır.
Tartışılır. Bir de makineye komut verdiğiniz zaman binlerce, yani yüz binlerce, milyonlarca yapabiliyor aynı şeyi. Kusursuz olarak. Peki bu sanat eseri midir? O da tartışılır.
Peki kusursuz olarak yapabilmekten bahsettiniz demin. Siz belki yani kariyerinizin başındayken bir heykel yontarken yanlış bir şey yaptığınız oldu mu? Ve sonra mesela onu nasıl hani iyileştiriyorsunuz ya da hani o şekilde mi bırakıyorsunuz?
Mutlaka.
O süreç nasıl gidiyor?
Evet, mutlaka. Yani taşı kırmadan taşın kırılganlığını bilemeyiz. Onu kıracağız, düşüreceğiz. Bizi yaralayacak, o ağırlığını hissedeceğiz. Hatalar yapacağız. Yani hata yapmadan hata yapmamayı bilemeyiz.
Tamir işi şöyle oluyor. Tabii ki o öğrencilik yıllarında ya da çıraklık döneminde diyeyim, o hataları yaşıyoruz, kusurları yaşıyoruz. Şimdi artık büyük bir taşın, tonlarca bir taşın hangi noktadan halatla düğüm atıp dengede, terazide havaya kaldırabileceğimizi, kazasız bir şekilde döndüreceğimizi o hatalardan dolayı biliyoruz. Dolayısıyla hani taşta bir çatlak varsa zaten az önce de gösterdiğim gibi önce bir çekiçle sesini dinliyoruz. Hani ilk aşama o. Yani çatlak yoksa tamam, gerisi artık bizde, kontrolde. Büyük hareketler küçülüyor. İnceldikçe darbeler küçülüyor, makinalar değişiyor. En son aşamada küçük boyutlu heykellerde daha doğrusu elle müdahale. Yani darbe falan hepsi kalkıyor ortadan. Kağıt gibi incelttiğim heykeller var. Kanatlar, yaprak gibi. Orada tabii direkt elle.
Peki bir heykelin bitiş süreci tabii kendi boyutuna göre farklılık gösteriyordur ama büyük bir heykelden bahsedersek eğer bir çalışma ne kadar zaman alıyor?
Mesela 3 metre, 3,5 metre bir heykel ortalama bir ay, 1-1,5 ay alır.
Peki bu çalışma süreci boyunca hani sadece sabahtan akşama kadar çalışır mısınız yoksa böyle kendinize verdiğiniz hani kısa aralar, molalar falan var mıdır?
Aslında sabahtan geceye kadar çalışırım. Yani 2 ay önce 2 tane proje yaptım.
Hı hı.
Saatle neredeyse, saatle işim olmaz ama gün doğumu ve gece 12. Yani günde 15 saat çalıştım.
Hı hı.
1,5 ayda 50 ton taştan 2 heykel yaptım. Yani orada saatler yetmez. Çünkü makinalar da dayanmıyor, uçlar da dayanmıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla 2 makina, 3 makina hazırlıyorum. 15 saate hani kolay değil. Onlar dayanmıyor, kablolar yanıyor falan. Öyle bir süreç. Yani tam bir savaş, doğayla bir savaş gibi.
Peki bir heykel bittiği zaman tamam şimdi oldu bu diyebiliyor musunuz yoksa o hep size böyle eksik gelir mi?
Aslında heykel hiç bitmez, hiç. Ne zaman biter biliyor musun? Sanatçı, onu yapan kişi tamam dediği an biter. Yani taş biter, o heykel hiç bitmez.
Peki siz kendinize tamam diyebiliyor musunuz yoksa hep o hissin devamı geliyor mu?
Tamam diyorum, tamam dediğim zaman, yani durduğum zaman heykel biter. Yeterli deyip imzamı atıyorum ve gözümün önünden çekiyorum. Yoksa
Bakmaya devam etseniz bir şey çıkar mı?
bakmak değil, devam ederim yani, bitmez çünkü. Yani bitmiş heykele bazen tam gidecekken tekrar gidip çekiçle, murçla doku atmaya falan çalışıyorum. Çok oluyor bu. Hatta gitmiş esere bile yerinde bile müdahale etmek istiyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla bitmez yani heykel.
Peki kendinize sakladığınız eserler var mı?
Henüz yok.
Yani bunu kendime yaptım diyebileceğim.
Diyorum ama maalesef gidiyor. Bir gün diyorum kendime heykel yaptıracağım. <laughs> Hep böyle diyorum.
Peki en uzun süre çalıştığınız heykel kaç ay sürmüştü, hatırlıyor musunuz? Hani hiç böyle bitmeyen, yani aslında biten ama hani sizce bitmeyen.
Yani bir Truva konusu vardı, bir Truva projemiz vardı. O heykel burada uzun yıllar kaldı. 2 yıl, 3 yıl kaldı. Geçen ay onu yeniden şekillendirdim. Büyük taşlarım geldi.
Hı hı.
O diyebilirim. En son halinde bile tekrar müdahale ettim. Ve artık benden çıktı.
Peki heykelleriniz arasında kurduğunuz bu duygusal bağ, onlar başka bir eve gittiğinde nasıl hissettiriyor sizi?
Artık benden çıkıyor. Yani iyi bir his değil o, üzücü bir his. Ama aynı zamanda da mutlu edici bir his.
Hı hı.
Çünkü onu seven, onu beğenen, onunla yaşayacak olan birileri var. Yeni bir mekana gidiyor.
Hı hı.
Yeni bir enerji. Yani o duygularla yeni bir mekanda hep o enerjisini saçıyor. Beni daha çok mutlu eden o. Daha çok insanla, daha çok duyguyla temas ediyor.
Hı hı.
Yeni bir yaşantısı başlıyor.
Daha çok insan demişken bu büyük heykeller kamusal alanda sergileniyor. Ve kamusal alanda olduğu zaman da daha fazla insanın görme şansı oluyor.
Evet.
Bu size ne hissettiriyor? Yani sanatın daha fazla insan tarafından görülüyor olması, kamusal bir alanda olması heykelinizin.
Benim evet çok fazla kurumda heykelim var.
Hı hı.
Çok sayıda özel koleksiyonda heykelim var. Kamusal alanda da çokça heykelim var.
Hı hı.
Bunların çoğunluğu da üniversite kampüslerinde, üniversite sempozyumlarına çok gittim.
Hı hı.
Beni mutlu eden tabii pırıl pırıl ailesinden kopmuş gençlerin orada bir yapıtla karşılaşması, onları izlemesi, düşünmesi, belki oturup dibinde kitap okuması beni çok mutlu ediyor. Açık alanda tabii heykelin olması ülkemizde biraz sıkıntıları da var.
Hı hı.
Yani zarar da görebiliyor.
Evet.
Yazılar da yazılıyor üstüne. Maalesef yani onlar da oluyor. Olmadan da olmaz. Yani onların olması gerektiğini düşünüyorum. Bir gün belki 100 ya da kaç yüzyıl sonraysa hani buna dokunulmaz, bu izlenir, bu korunur.
Hı hı.
Onu da öğrenmek için onları yaşamamız gerekiyor.
Evet. Peki bir sanat eserine baktığı zaman bir izleyicinin yani herkesin gördüğü şey farklıdır. Bu tek bir şey olsaydı sizin heykellerinize bakan insanların ne görmesini arzu ederdiniz?
Yani ben heykellerimin hep iyi duygularla, iyileştirici duygularla yaptığımı düşünüyorum. İzleyicilerin de şifa bulmasını, iyileşmesini, onlara iyi hissettirmesini isterdim. Yani en çok istediğim tek duyguysa budur.
Malik Bey, çok çok teşekkürler bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Bizi konuk ettiğiniz için de, ağırladığınız için de çok teşekkürler.
Her zaman beklerim. Umarım bir gün bu büyük taşlar heykel olur.
İnşallah.
O zaman da gelirsiniz.
<laughs>
Üstüne tekrar konuşuruz.
İnşallah çok isteriz. Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Başarılı heykeltıraş Malik Bulut'la birlikteydik. Hello Türkiye YouTube kanalına abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.